Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'ya hoş geldiniz. Ben Meryem. Bugün dört Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi ve Almanya gündemini sizlerle paylaşıyoruz. İşte haberler. Bültenimize Orta Doğu'dan gelen olumlu bir gelişmeyle başlıyoruz. Der Spiegel'in haberine göre İsrail ile Hamas arasındaki çatışmalarda sona ermek için yeni bir umut doğmuş durumda. A B D Başkanı'nın sunduğu barış planında Hamas tarafından kısmi bir kabul görülürken Trump'ın İsrail'e diplomatik baskısı da sürecin hızlanmasına sebep oldu. Bu adımların ardından İsrail Başbakanı Netanyahu'dan bir yanıt geldi. Görüşmelerin seyrinin Orta Doğu'da yeni bir dönemin kapısını aralayıp aralamayacağı büyük merak konusu. Şimdi Almanya'nın iç gündemine dönüyoruz. Münih Havalimanı yine bir drone alarmı ile gündemde. Spiegel ve Deutsche Welle'nin aktardığına göre Cuma akşamı başlayan drone olayları nedeniyle her iki pist de uçuşlara kapatıldı ve bazı uçuşlar tamamen iptal edildi. Drone görülme raporları cumartesi sabahı da devam etti. Bu durum Avrupa'nın diğer bölgelerinde de dikkat çekiyor. Örneğin geçtiğimiz hafta Danimarka ve Norveç'teki havalimanlarında benzer olaylar yaşanmıştı. Münih'in bu alarm dönemini dünyaca ünlü Oktoberfest şenliği sırasında yaşamış olması dikkat çekiyor. Oktoberfest ise tüm bu aksiliklere rağmen pazar gününe kadar devam edecek. Bu noktada yine Oktoberfest ile ilgili bir haberimiz daha var. Deutsche Welle'nin haberine göre geçtiğimiz günlerde yaşanan bir bomba tehdidi nedeniyle bir gün ara verilen festivalin süresinin uzatılması öneriliyor. Ancak organizatörler artan iş yükü ve personel eksikliği nedeniyle bunun pek de mümkün görünmediğini belirtiyor. Yine de bölgedeki esnaf ve ziyaretçilerin gündeminde bu konu tartışılmaya devam ediyor. Ukrayna'dan acı bir haberle devam edelim. Der Spiegel'de yer alan bir haberde Rusya'nın dronlarla gerçekleştirdiği saldırılarda hayatını kaybeden sivillerin trajedilerine yer verildi. Örneğin Alexander Lebid'in hazin hikayesi aktarıldı. Bir Rus drone saldırısı sırasında evini kaybeden Lebid, ailesinden üç kişiyi de bu saldırıda yitirdi. Bu tür hikayeler savaşın insani boyutunu bir kez daha hatırlatıyor. Ve son olarak Münih'teki drone görünümleri hakkında Deutsche Welle'de olduğu gibi Frankfurter Allgemeine Zeitung'da kapsamlı bir haber yapmış. Dronların sadece sivil bir tehdit değil, aynı zamanda yakınlardaki askeri bölgeler için bir güvenlik riski oluşturduğuna dikkat çekiliyor. Bu gelişmelerin ardından güvenlik önlemlerinin artırılıp artırılmayacağı merak konusu. Bugün aktardığımız haberler bu şekildeydi. Fason Radyo Berlin stüdyosundan size Almanya'nın gündemini aktardım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.